Bugün teknoloji saniyeler içerisinde bir şehri yerle bir edebiliyor. Kameralarla izliyoruz. Roketler havalanıyor. Çocuklar kaçıyor. Binalar çöküyor ve sonra ekranda bir sessizlik. Ama bu sessizlik Gazze'de yankılanan çocukların seslerini susturmaya yetmiyor. Bir zamanlar sadece iletişim için geliştirilen internet, şimdi propaganda savaşlarının ve dijital ablukanın bir silahı. Tarımda devrim yaratsın diye geliştirilen dronlar şimdilerde sivillerin üzerine ölümler yağdırıyor. Savaş teknolojiyi şekillendirdi. Şimdilerde teknoloji ise savaşı şekillendiriyor. Artık silahlar sadece barutlarla değil, algoritmalarla da çalışıyor. Ve şimdi şu soruyu kendimize sormamız gerekir. Bu muydu icatların hedefi? Tekerleği, barutu, elektriği, insanlık daha hızlı ulaşsın, daha iyi yaşasın, birlikte büyüsün diye bulmuştuk. Ama tarihin her döneminde olduğu gibi barış için bulunan her buluş bir gün savaşa da hizmet ediyor. Bugünlerde Gazze'de en ileri teknolojilerin, en geri duyguların, öfkenin, intikamın nasıl birleştiğini izliyoruz. Bir sabah uyanıyorsunuz ve gökyüzüne bakmaya korkuyorsunuz. Çünkü o gökyüzü artık umut değil, ölüm taşıyor. Dronlar sessizce geliyor. Bombalar sivil sokaklara yağıyor. Yerin altı bile güvenli değil. Gazze'de, Ukrayna'da, Yemen'de ve birçoğunda bir çocuğun oyuncağı kadar kolay parçalanıyor hayatlar. Ve şu anda sizin beni izlediğiniz gibi bizler ekran başında izliyoruz. Elimizdeki bu teknolojik oyuncaklarla. Ama şunu sormak istiyorum. Nasıl oldu da insanlık en parlak icatlarını en karanlık amaçlara hizmet eden araçlara dönüştürdü? Tekerlekten tanklara. Tekerlek, İnsan tarihinin en devrimsel icatlarından biri. Milattan önce 3500'lerde Mezopotamya'da yük taşımak, mesafeleri kısaltmak, hayatı kolaylaştırmak için geliştirildi. Ama kısa bir süre sonra savaş arabalarının altlarına girdi ve yüzyıllar geçti. Şimdilerde de 20. yüzyılda tanklar sahneye çıktı. Tekerlekten evrilen bu çelik canavarlar barış için doğan bir icadın ölüm makinesine dönüşmesiydi. Atomdan kıyamete. Bilim insanları atomu parçaladığında insanlık büyük bir enerji kaynağı keşfetmişti. Ama o keşif 1945'te Hiroşima ve Nagasaki'de kıyamete dönüştü. Bir şehirde insanlar gölgeye dönüştü. Bir diğerinde yıllar sonra doğan çocuklar hala deformasyonla doğuyor. Bir şehirde insanlar nasıl gölgeye dönüşür? Nükleer enerji elektrik üretmek için geliştirilecekti. Ama önce yok etmek için kullanıldı. Çünkü biz hala icatları savaşa sunmayı tercih ediyoruz. Uzaya mı yoksa savaşa mı? Ay'a giden yol savaşın içinden geçti. Roket teknolojisinin temeli Nazi Almanyası'nın geliştirdiği V2 füzeleriydi. Londra'yı yerle bir eden bu füzeler savaş bittikten sonra ABD ve Sovyetler arasında bir teknoloji yarışına dönüştü. Ve sonra o füzeler geliştirildi. Ve sonrasında 1969'da Neil Armstrong Ay'a ayak basan ilk insan oldu. Ama o adımı mümkün kılan motorlar Bir zamanlar insan öldürmek için yapılmıştı. Bu insanlığın en ironik başarılarından birisi olabilir. Yapay zeka barışın umudu mu? Savaşın yeni yüzü mü? Yapay zeka çağımızın en büyük icatlarından biri. Eğitimde, sağlıkta ve ulaşımda devrim yaratıyor. Ama perde arkasında sessizce savaşa da hazırlanıyor. Otonom silah sistemleri artık hedefi kendisi belirliyor. İnsansız araçlar karar veriyor. Yaşamalı mı? Ölmeli mi? Savaşta insanı ortadan kaldırmak, hatayı da ortadan kaldırır mı sizce? Yoksa sadece vicdanı mı siler? İcatlar kötü değildir. Ama icatların kaderi onu kullanan insanların elindedir. Barış için doğan her teknoloji savaş içinde dönüştürülebilir. Tarih boyunca bu döngü hep tekrar etti. Ama belki de artık durma zamanı gelmiştir. Çünkü gerçek güç en büyük silahı yapmak değil, onu kullanmamaktadır. Ve belki de insanlık henüz en büyük icadını yapmadı. Barışı kalıcı kılacak bir irade.